Merhaba arkadaşlar. Şimdi N X komutlarından bir diğeri olan Thicken komutunu göreceğiz. Bu komut ne işe yarıyor? Bu komut bizim oluşturmuş olduğumuz yüzey geometrilerini belli bir cidar kalınlığı vererek, e, katı modele, e, dönüştürmemizi sağlayan seçenek aslında. Sadece, e, yüzey geometrilerinde değil, katı modellerimizde de kullanabileceğimiz bir seçenek. Seçmiş olduğumuz yüzeye bilim, bizim belirttiğimiz, e, kalınlıkta bir, e, kalınlık, e, kalınlık uygulama, e, uygulamaya yarayan komutumuz. Komutun kullanımı son derece kolay. E, dilerseniz bir uygulama yapalım. Face kısmında, komuta girdiğimizde face kısmında, e, kalınlık vermek istediğimiz, e, yüzeyi seçmemizi istiyor bizden. Örneğin ben direkt buradaki yüzeyi seçtiğim zaman bakın direkt yüzey normallerine göre, bakın şöyle ben şimdi bu yüzeyi uzattığım zaman şöyle dikkat ederseniz şurada bir açılar, açılar meydana geliyor. Bu tamamen benim seçmiş olduğum geometrinin formundan dolayı yüzey normallerine göre ne yapıyor? Burada bir katı model oluşturuyor bana. E, çift taraflı verilebiliyor. Örneğin şu şekilde yapıp gördüğünüz gibi işte, e, on sekize on altı şeklinde offset bir offset ikiden ayarlayıp iki milimetre kalınlığında bir katı model oluşturabiliyorum. Ve dediğim gibi tamamen yüzey normallerine göre çalışıyor bu komut. E, bu komutun farklı kullanım, e, tipleri var, türleri var. E, farklı kullanım şekilleri var daha doğrusu. E, örneğin katı cisimlerde de biz aynı komutu kullanabiliyoruz. Şöyle dilerseniz bu komutta da, şey, bu parçamızda da bir uygulama yapalım. E, burada biz örneğin şu an parçanın, e, body face seçili olduğu, olduğu için tamamına bakın. E, bir cidar kalınlığı uyguladık. Tamamına değil de örneğin biz tangent deyip buradan dış, e, kısmına, yani bu parçayı bir aslında kabuk içine almak istiyorum ben diyelim ki. E, gördüğünüz gibi şöyle show result'la bakacak olursak, e, burada bizim parçamızın dış yüzeylerine bizim belirtmiş olduğumuz bir kalınlık uygulayıp, e, burada bir ikinci bir katı oluşturuyor. Eğer bu katıyı biz mevcut katımızla da, e, örneğin birleştirebilir, mevcut katımızdan çıkartabilir veya mevcut katımızla kesişimini alabiliriz. Örneğin unite edelim. Bakın Boolean kısmında burada, e, parçamızı otomatik olarak seçti. Show result diyelim şu şekilde. Bakın. Bakın burada, e, yüzey normallerine göre çalıştığı için, e, özellikle, e, bizim seçmiş olduğumuz şu yan kontürün yüzey normali, e, bu şekilde x ekseni düzeyinde devam edeceği için burada üstteki yüzey formunda, e, ekstra bir kademe oluşacağını, oluştuğunu göreceksiniz. Ama altta mesela baktığınız zaman herhangi bir kademe olmayacak. Çünkü altta bir form yok. Tamamen düz bir geometri.
Ee, örneğin devam edelim. Burada mesela şöyle bir şey de yapılabiliyor bakın. Ben e, diyelim ki iptal ettim mesela. E, pardon, şuradan iptal ediyorum örneğin. Şimdi burada mesela ben e, şunu yapabiliyorum. Diyelim ki bu yüzeyim, tek bir yüzey seçtim. Şunu iptal edelim. Bu yüzeyim ve bu yüzeyimi seçtim bakın bu şekilde. Ve bu yüzeyimi de seçtim. Hatta bu yüzeyi seçmeyelim şimdilik. Seçtim bu şekilde bakın. İstediğim gibi cidar kalınlığını değiştirebiliyorum gördüğünüz gibi. Burada şunu yapabiliyorum ben. Seçmiş olduğum yüzeylere şuradan gelip eğer farklı bir kalınlık vermek istersem, örneğin bu yan, yani tüm duvarlara işte beş inç verirken bu duvara mesela daha farklı bir e, kalınlık vermek istiyorum. Yani beş değil de atıyorum işte kaç verelim? bir vermek istiyorum. Bakın şöyle show result dersem eğer gördüğünüz gibi tüm yüzeylere, yani seçmiş olduğum yüzeylere e, beş uygularken, yani buraya, buraya ve e, bu iki yüzeye beş uygularken seçmiş olduğum diğer bir yüzeye de farklı bir thickness değeri buradan rahatlıkla uygulayabiliyorum. Şöyle yapalım. E, şimdi biz şu kısımları da seçelim. Örneğin burada gördüğünüz gibi e, ve şu kısmı da iptal edelim artık. Shift ile gelip bu kısmı iptal ettim. Burada bir de e, Region to Pierce kısmı var. Bu da seçilen bölgeye thickness uygulamıyor. Örneğin mesela bu kısmı seçtiğim zaman bakın şöyle e, yani bir parçada thickness, yani kalınlık uygulanmayacak bir yüzeyi e, buradaki kısımdan seçebiliyorum. E, o kısmın o kısma e, kalınlık uygulamıyor. Bunu dilerseniz bir önceki örneğimizde şöyle tekrar bakalım e, uygulamasına. Şöyle basit bir şekilde yine thicken'a girdik. Parçamızı bu dedik. Ve buradan e, ben diyorum ki işte farklı bir boundary olarak farklı bir e, kalınlık uygulamak istediğim bölgeyi seçiyorum mesela bu kısmı. Ve bu kısma bakın e, olması gerekenden daha farklı bir kalınlık uyguluyorum. Hatta boundary kısmına gelip diyorum ki bu kısma kalınlık uygulama dedim. Hatta şöyle yapalım şu kısma. Yani içteki kısma kalınlık uygulama diyeceğim. Bu kısma bir, o, e, mevcuttan farklı bir kalınlık uygula. Show result dediğimiz zaman bakın, hatta okeyleyelim komutu bakın. E, burada gördüğünüz gibi ortadaki kısma herhangi bir thicken işlemi uygulamadı. Dış seçmiş olduğum çembere ise e, farklı bir, daha e, kalın bir daha kalın olmasını istediğim için farklı bir kalınlık değeri uygulayabildim. E, thicken komutu da bu şekilde arkadaşlar.